Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Eylül 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bir aylık bir tatil molasından sonra tekrar birlikteyiz. Evet, Güneş bu ay 12. evinizden geçiş yapacak. Bu da önünüze pek çok alanda pek çok fırsatın geleceğini ifade ediyor. Biraz daha böyle aslında derin korkuları da barındıran bir ev. Dolayısıyla biraz daha böyle kendi derinize, içselliğinize dönüş yaparak yeni şeyler keşfedebilir ve memnun olmadığınız şeyleri yine bu yardımla belki de değiştirebilirsiniz. Çünkü çok ciddi bir psikolojik ve ruhsal çalışmayı da ifade eder aynı zamanda. 12. ev aynı zamanda rüyaların da evi. Dolayısıyla rüyalarınız Eylül ayı boyunca çok daha aktif olabilir. İşte kalıplar, programlar ve gelecekteki hedefleriniz hakkında çok değerli bilgileri belki de bu noktada daha kolay bulabilirsiniz. Bilinçaltı alanını problem çözme ya da bir şeyleri tezahür ettirme ile bilinçli olarak kullanmak biraz daha güçlü bir etki yaratacak sizler adına. 12. ev aynı zamanda tavan arası gibi de düşünebileceğiniz bir ev. Yani az önce de dediğim gibi temizlenecek çok şey var. Kendi derinlerinizde ya da içsel durumunuzla ilgili bir şeyleri değiştirmek için iyi bir dönemde olacaksınız. Biraz daha geri çekilmek, dinlenmek ya da teknolojiden uzaklaşmak için de iyi bir dönemdesiniz. Bu ay aynı zamanda pek çok sanatsal faaliyet de söz konusu olabilir sizler adına. Çünkü yaratıcılıkla ilgili de bir alan bu. Bu nedenle işte bir şeyleri yaratmak için belki de üretkenlik adına biraz daha fayda sağlayacaktır sizlere. Hatta şöyle söyleyeyim, hobileriniz varsa hobilerinizi profesyonel arenaya da taşıyabilirsiniz. Hatta bu hobiler bir bakmışsınız profesyonel alanda size para da kazandırıyor hale gelmiş. Şimdi Eylül 2022 tüm burçlar için artık yılın son tutulma sezonunu ifade ediyor. 25 Ekim'de 2 derecede Akrep'te bir güneş tutulması ve 8 Kasım'da da 16 derecede Boğa'da ay tutulması olacak. Bundan 4-6 hafta önce de yaklaşık bir gölge dönemler artık başlamış oluyor. Dolayısıyla tutulma mevsimi başladı bir anlamda da diyebiliriz. Şimdi tutulma neyi ifade ediyor bizler için? Çok keskin sonlanmalar, heyecan verici yeni başlangıçlar, derin ruhsal dönüşümler ya da çok şaşkınlık verici bir takım yön değişiklikleri. Bunları ifade ediyor. Dolayısıyla endişe, uykusuzluk, derin değişikliklerin hissedilmesi tutulma mevsimi derinleştikçe daha da belirgin hale gelecek tüm burçlar adına. Bunları Ekim ve Kasım videolarında daha net ayrıntılı anlatacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Tabii Merkür ve Mars Retrosu'nun geçiş öncesi gölge döneminde de bir takım önemli etmenler var. İşte bir gel git durumları söz konusu. Özellikle 30 Ekim'de başlayacak Mars Retrosu'nun etkisi de görülmeye başlayacaktır. Burada bitmemiş işleri temizlemek, düzenlemek, gözden geçirmek, işte son dakika Belki de şeyleri, projeler için hemen bir yer açmak gibi spontan, ani ve geçmişten gelen bir takım şeyleri revize etmek ile ilgili temalar söz konusu. Başak enerjileri var yine Eylül ayında. Bu da düzen, disiplin, ayrıntılı, odaklı bir şeyleri araştırarak düzene sokmak, organizasyon konusundaki ayrıntıları tekrar ele almakla ilgili bir gündem getirecektir tüm burçlar için. Eğer bir diyet programınız varsa ya da başlamak istiyorsanız çok iyi bir dönem. Yani uyguladığınız her neyse çok başarılı sonuçlar alacaksınız yine. Evcil hayvanlar ile ilgili bir takım gündemleriniz yine olabilir. Bir hayvanınız varsa belki ona daha fazla vakit geçirmeniz gerekecektir ya da yeni bir evcil dost edinebilirsiniz. Bu ay işe tekrar böyle büyük bir şevkle başlayabileceksiniz. Belirlediğiniz bir program varsa ayrıntılar çok uzun ömürlü olmasa bile kısa süre içinde işte verim alabileceksiniz ve gerçekten üretken olacaksınız. Şimdi burada İkizler Burcu'nda Mars yoğun bir program sunar aslında. Yani koşuşturmalı yoğun bir gündeminiz olacak. Ve burada yine de olayları eğlenceli olarak ele alacağınız için aslında ne kadar yoğun, ne kadar yorgunluk verici bir tema getirse de bu etki gerçekten çok eğlenerek, gülerek, mutlu bir biçimde bunları tamamlayacağınızı da söyleyebilirim. Şimdi genel olarak bakacak olursak bu ay yetenekleriniz sayesinde biraz daha başarıya ulaşacaksınız. Kariyer çok güzel etkiler alıyor. Dolayısıyla güzel sonuçlar verecek aslında Eylül ayı sizlere. Ama ilk etapta Jüpiter ve Satürn'ün etkisi biraz daha kariyerde biraz sıkıntı yaşatabilir size. Bu bağlamda biraz daha pratik olmak, önceliklerinize odaklanmak fayda sağlayacaktır. Daha sonra çünkü biraz daha toparlayacaksınız. Şimdi eğer öğrenci bir teraziyseniz eğitimlerinizde istenen, yani istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Oğlak biraz daha size iyi şekilde etkileyecek bu alanda bulunması nedeniyle. Tıp, mühendislik ya da mekanik çalışmalar yapan bir öğrenciyseniz bu dönem gerçekten parlayacağınızı, sınavlardan da çok güzel sonuçlar alacağınızı söyleyebilirim. Hatta yurt dışında okumak isteyen bir öğrenciyseniz de ayın ikinci yarısında bunun gerçekleştiğini pek çok terazi görecektir. Aile hayatı çok uyumlu olacak bu bağlamda. Güzel vakitler geçireceğinizi ifade edeyim aile üyeleriyle. Aşk hayatında da çok güzel sonuçlarımız var. Şimdi burada Satürn'ün etkisiyle ilişkideki sevgi artacaktır. Sevgilinizle belki de bir nişan söz konusu olabilir, söz ya da belki de bir evlilik. Bu ay bu da gerçekleşebilir sevgili teraziler. Kuzey Ay düğümünün yine etkisiyle Eğer evliyseniz bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Onu da belirteyim. Özellikle evliler ayın başından itibaren çok dikkatli olmalı. Bu ay sağlığa birazcık dikkat diyeceğim ben size. Şimdi Jüpiter'in bu alandaki etkisi eski bir hastalığın tekrar gündeminize gelebileceğini ifade ediyor. İşte özellikle de gaz, hazımsızlık ve mide ile ilgili sindirim problemleri belki de biraz daha yaşayacağınız bir ayda olacaksınız. Mars'ın etkisi harcamalarınızı çok artıracaktır ama şunu da söyleyeyim, çok ciddi paralar da kazanacaksınız sevgili teraziler. Dolayısıyla hani evet para gidecek ama çok iyi de gelecek. Şimdi tek tek bakacak olursak hızlıca bir kariyere döneyim. Burada ilk etapta dediğim gibi ayın başında özellikle çalışan teraziler profesyonel yaşamlarında önce ufak tefek sorunlar yaşayacak. İş yerlerine daha iyi sonuçlar elde etmek için çok daha fazla çalışmanız belki de gerekebilir. Eğer üretkenliğiniz düşük kalırsa kariyeriniz bundan kötü etkilenecektir. Bunun haricinde iş adamı ya da iş kadınıysanız ilk dönem yine ayın ilk yarısı özellikle olumsuz bir takım sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Daha çok konsantrasyonla ilgili problemleriniz olacak aslında. Ama ayın ikinci yarısı çok daha güzel etkiler söz konusu olacak. Şimdi finans alanındaysa dediğim gibi çok iyi kazanıyorsunuz bu ay. Ve hatta yatırım yapabilirsiniz. Yani birikimlerinizi bir arazi, bina, ev gibi bir toprak elementli bir şeye yatırabilirsiniz. Yalnız riskli yatırımlar yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. İlla riskli bir yatırım yapacaksanız da muhakkak konuyla ilgili uzman bir danışmandan bilgi alın derim. Şimdi burada ani para kazançları da söz konusu. Yani beklemediğiniz bir kaynaktan ani bir para da gelebilir, bilginiz olsun. Sağlık alanında dediğim gibi biraz böyle bir sıkıntı olabilir. İlk yarıda özellikle ayın ilk 15 günlük döneminde eski bir hastalık tekrar nüksedebilir. Ama ayın ikinci yarısından sonra hastalıklar biraz daha toparlıyor. Sağlığınız iyiye gidiyor. Dolayısıyla çok da büyük bir problem olmayacak artık ikinci yarı itibariyle. İlişkiler alanındaysa çok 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 güzel etkiler var. Özellikle sevgiliyseniz. Evlileri hariç tutuyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel etkiler var. İlişki tekrar eğer monoton gidiyorsa yeşerecektir. Hatta üst segmentlere taşımak istiyorsanız ilişkinizi çok iyi bir aydasınız. Evlilik teklifi yapabilirsiniz ya da nişanlanabilirsiniz, sözlenebilirsiniz. İyi temalar var bununla ilgili.
Ancak evli bir terazi burcuysanız burada kuzey ay düğümünün varlığı nedeniyle bir takım sorunlar yaşayacaksınızdır. Agresif doğanızdan aslında kaynaklanacak bu biraz da. Çok agresyon, çok öfke kontrolü olmadan konuşmalar biraz karşı tarafı zedeleyebilir. Aileyle ilgili bakacak olursak birlik beraberlik çok güzel aslında. Bir başka aile üyenizden biri daha doğrusu bir araç satın alabilir. Onunla ilgili belki de onun bir yanında olmanız, bir yardımda bulunmanız gerekebilir. Ama gayet güzel temalar, etkiler söz konusu Eylül ayında aile adına da. Evet sevgili teraziler, Eylül ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ekim'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.